Nasılsınız? İyisiniz, iyisinizdir inşallah. Allah'a şükür ben çok çok iyiyim arkadaşlar. Bu sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Ben bu hesabı yeni açtığım için yüz seksen dokuz kupayım. Çok kötüyüm. Çok kötü bir hesap. Sıfırdan başlıyorum diyebilirsiniz. Şöyle. Hemen. Elmas kapmaca değil de çift hesapla tek hesaplaşma oynayalım. Hemen girelim. Girsin ve ben de geleyim. Evet arkadaşlar geldi. Her savaşçı kendi başına. Brawl Stars benim en son girdiğim bayağı bir değişmiş. Ben en son hangi yıl girdim bilmiyorum ama bayağı bir değişmiş. Biraz kötü oynuyorum arkadaşlar. Şöyle tık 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 tık. Sıkalım. Adam geliyor. Dur. Tak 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 tak. Tık. Aa, şey gittim, şey gittim. Duman. Adını unuttum heyecandan. Öleceğim. Öleceğim. Elime çaldı pislik. Fanta. Abi Fanta, dur şunu bir alayım. Kır. Fanta'ya saldıracağım. Fanta sen onu öldür. Tamam. Aa, diğer yandan çıktı. Ben buraya... Hayır, bana odaklanma. Ben sen Fanta ile dövüş. Tamam. Şimdi hesaplaşmaya kaldık. Ne oldu? Kendi kendine öldü. Arkadaşlar bu ilk videomuzdu ve de ilk videomuzun burada sonuna gelelim. Kazandık. Ee, yeni kostüm açalım hemen. Oo, <laughs> yeni kostüm. Maskot Daryl. Doğru okudum sanırım. Görüş Aa, yüz doksan dokuz kupa. Keşke iki yüz olsaydım. Neyse. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.